Bir Alternatif Siyaset programında daha birlikteyiz. Bu hafta programımızda benim siyasetin A B C'si diye tarif etmeye çalıştığım ahlak, bilgi ve cesaret kavramlarını ele almaya çalışacağım. Elbette e, siyasetin A B C'si diye başka indirgemeler yapabilirsiniz, başka kavramsallaştırmaları tercih edebilirsiniz ama galiba siyaset felsefesinin, siyasi tarihin özeti bu üç kavram üzerine kuruludur. Ahlak değerler boyutudur. Bilgi gerçekle buluşma, hakikate uygun siyaset kurmadır. Cesaret ise bunun bir aktiviteye dönüşmesi, somut bir sorumluluk üstlenilmesidir. Eğer bu üç basamağın üçü de yoksa ya da sacın bu üç ayağının üçü de yoksa bu siyasetin somut sonuçlar doğurması, çözüm üretmesi neredeyse imkansızlaşır. Demokrasi teorisinde iki temel ayak vardır. Birisi değerler boyutu, diğeri güç dengeleri. Demokrasiyi sadece değerler üzerinden kurduğunuzda son derece romantik, son derece ütopik doğruları ortaya koyabilirsiniz. Ama güçte, güçler dengesi açısından bir somut tahliliniz yoksa bu değerlerin hayata geçmesi imkansızlaşır. Yani kendinizi ahlaki olarak doğru yerde konumlandırabilirsiniz ama bu doğrunun egemen olması için bir süreç, bir yol haritası inşa edemezsiniz. Tersi de önemlidir tabii. Sadece güç dengelerine takılıp kalan bir demokrasi tartışması da değerler dünyasından kopabilir. Bu durumda da gücü kim ele geçirirse egemen o olur, yöneten o olur. Onun lütfettiği kadar, onun belki de içselleştirebildiği, sindirebildiği kadar özgürlükler, haklar hayat bulur. Dolayısıyla burada dengeyi sağlamak, yani güçler rekabeti, güçler kavgası, güçler mücadelesinin gerçekliğini görmek ama bir şekilde sadece güce teslim olmamak, sadece gücün sınırsız ve sorumsuz egemenliği üzerine kurulu bir siyasete kapı aralamamak gerekiyor. Bunun en güçlü fren mekanizması şüphesiz yine güçlerin kendi içerisindeki rekabetidir. Ama değerler dünyasıyla sınırlandırılmamış, değerler dünyasıyla çerçevesi çizilmemiş hiçbir siyasal mücadelenin gerçek bir demokrasiye dönüşmesine imkan yoktur. Burada özellikle ahlakı çok önemseyen ama güçler farklılığını, güçler çatışmasını görmezlikten gelen anlayışların gayet tabii sivil alanda çok değerli, çok anlamlı, kalıcı kazanımları olabilir. Ama unutmamalıyız ki sonuç itibariyle siyasette yarışma, siyasette mücadele etme sonucu belirliyorsa sizin sadece doğruları görüyor olmanız, doğrulara itibar ediyor olmanız aynı zamanda o doğruları yaygınlaştırmanızı, toplumsallaştırmanızı sağlamaya yetmez.
En az ahlak kadar, en az değerler kadar, empati kadar, ötekini önemseyen bir siyaset dili kurmak kadar, iç siyasi ahlakınızın son derece kabul edilebilir insani standartlarda olması kadar bilgi de siyasette yol gösterici bir öneme sahiptir. Yani duygusal olarak ahlaki, değerler dünyasıyla barışık, son derece fedakar, hatta bazen adanmışlık ruhuyla kitlelerin siyaset yapması gerçekle bağdaşmıyorsa, bilgiyle buluşmuyorsa, hakikat yolunda bir güce dönüşmüyorsa bu sadece istismara dönüşür. Türkiye siyasetinde de değerler dünyası son derece güçlü siyasal hareketlerin bir süre sonra kişisel rant aracına dönüşmesi, siyasal istismara dönüşmesi ya da bir avuç grup, dar grubun tekelinde e, inhisar etmesi aslında o değerlere de kötülüktür, değerlere de ihanettir. Yani siz değerleri çok önemsiyor ama hayatın gerçeklerinden kopuk bir değerler e, belki de seremonisi kuruyorsanız bunun somut siyasete yansıması hayal kırıklığı olabilir. Hangi değere inanırsanız inanın, bunlar ister dinlerden, ister insanın doğasından, ister evrensel ahlaktan beslenmiş olsun. Sonuç itibariyle bu değerlerin aynı zamanda hayatın gerçekleri ile ilgili bir iz düşümü, bir yansıması olması gerekir. Yoksa ben değerlere çok önem veriyorum ama bu değerler üzerinden yürütülen pratik siyaset gerçeklikle bağdaşmıyorsa o değerler sizi bağlar, sizin için belki uğrunda ölünecek kadar büyük bir kıymet ifade eder ama pratik siyasette çok da belirleyici bir yere oturmazlar. Dolayısıyla en az ahlak kadar siyasette bilgiyi de önemsemek gerekir. Bilgi özgürlükle ilgilidir. Yüksek ahlakı olanlar ancak özgürlüğü hak ederler ve hakikati öğrenme, hakikatle buluşmanın kapısını açabilirler. Eğer siz kulaklarınızı hakikate tıkamışsanız, gerçekleri duymak istemiyorsanız, somut gerçekleri yok sayarak sadece inancınız doğrultusunda, sadece duygularınız, sadece değerleriniz doğrultusunda gerçeği okumak istiyorsanız, bu tabii sizi mutlu edebilir ama hakikatten koptuğunuz için, gerçeklikten koptuğunuz için, reel şartları doğru analiz edemediği için ödediğiniz bütün bedel, fedakarlığınız sadece belki sizin kişisel e, meziyetiniz olarak kalır. Ama bunun somut bir siyasete dönüşmesi ve sonuç doğurması doğru bilgiyle buluştuğu ölçüde mümkündür. Türkiye siyasetinde özellikle ideolojik grupların, özellikle değerler dünyasını önemseyen kesimlerin siyasetindeki en büyük zaaf gerçekle, bilgiyle örtüşüp örtüşmediğiyle ilgilidir. Siz değerlerinizi referans kılıp başka sizin değer dünyanızla barışık olmayan bilgi iklimlerinden faydalanmaya kapalıysanız, yani hakikatin sadece bir boyutunu görmek istiyorsanız, sadece hoşunuza giden, sizi motive eden, sizi heyecanlandıran kısmıyla yüzleşmek istiyorsanız, o zaman hakikatin bütününe vukufiyet içerisinde bir siyasi perspektif ortaya koyamazsınız. Sonuçta ülkelerin gerçekleri vardır, dünyanın gerçekleri vardır. Bu gerçekler sermayeden, bürokrasiden, silahtan, başka kalabalıklardan kendine karşılık buluyor olabilir. Siz bu gerçekliği yok sayarak bir siyasi irade ortaya koyamazsınız. Dolayısıyla bilgiyle nasıl bir bağ kurduğunuz, bilgiye ne kadar açık olduğunuz, aynı zamanda ahlakınızın ne kadar tutarlı, ne kadar sonuç alıcı olacağını da belirleyecektir. Bu ahlak-bilgi ilişkisini doğru kurduktan sonra üçüncü adım, üçüncü basamak da bunun eyleme dönüşmesidir. Bunun pratik bir sorumluluk alanına taşınmasıdır. Eğer çok iyi bir ahlaki referans dünyanız var, yani değerleri önemsiyorsunuz, çok doğru bilgilere sahipsiniz, çok iyi analizler yapıyorsunuz, çok iyi analitik değerlendirmeler ortaya koyuyorsunuz. Hayatın gerçeklerini, dünyadaki değişimi, Orta Doğu'daki seyri, süreci, ülke içindeki gelişmeleri çok iyi okuyorsunuz ama cesaretiniz yoksa bunlar sadece birer düşünsel çabadan ibaret kalır. Son derece doğru, son derece sağlıklı analizler yaparsınız ama kütüphaneler doğru analizlerle doludur. Kitaplıklar tozlu raflardaki iki kapağın arasındaki gerçekliklerle doludur. Ama bu gerçekleri, bu hakikati, bu doğruları hayata taşımak risk almayı gerektirir, sorumluluk üstlenmeyi gerektirir. Siz doğruları görüyor, biliyor, bunun ahlaki bir sorumlulukla neyi gerektirdiğini fark ediyor ama adım atmıyorsanız, irade ortaya koymuyorsanız, risk almaya yanaşmıyorsanız o zaman değiştirici, dönüştürücü bir siyaseti kurmanız mümkün olmaz. Bunun hamasetini yapabilirsiniz. Buna olan ihtiyacı çok iyi tarif edebilirsiniz. Bunun gerektirdiği fedakarlığı da belki önemsiyor olabilirsiniz. Ama bunu pratik hayata geçirmenin tek yolu vardır. O cesareti sergilemeniz. Türkiye siyasetinde rahatsızlık, eleştiri son derece yüksek dozdadır. Yüksek tonda seyreder. Yani kahveye de girseniz, sokakta da dolaşsanız, çarşı pazara da gitseniz insanlar şikayetlenirler, eleştirirler. Bunu hem iktidara hem muhalefete çok yüksek perdeden yaparlar. Dost sohbetinde de bu böyledir. Ama e, iş Bir inisiyatif almaya geldiğinde, bir sorumluluk üstlenmeye, bir biçimde bir yol yürümeye geldiğinde birçok insan geri durmayı tercih eder. Elindekileri kaybetmek istemez. Mevcut kazanımları ister iktidar ilişkilerinde olsun, ister içerisinde bulunduğu küçük dar gruplarda, siyasi partilerde, gönüllü kuruluşlarda, sendikalarda ya da vakıflarda, derneklerde olsun mevcut pozisyonunu kaybetmemek için o bildiği gerçek ve değerler dünyasının ona yüklediği sorumluluğun gereğini yapmaktan imtina eder, geri durur. Tam bunun için hani cesaret, evet yani planlama yapmamak, somut koşulları dikkate almadan ateşin içine atılmak değildir. Şüphesiz stratejik planlar yapmak, şüphesiz gelecek öngörüsü içerisinde yol almak, şüphesiz riskleri analiz etmek, bu cesaretin sonuç alıcı bir seyri tetiklemesi için son derece önemlidir. Ama sürekli analiz yapıp, sürekli değerlendirme yapıp, sürekli stratejik plan yapıp ama gereğini yapmıyorsanız buradan hiçbir şey çıkmaz. Burada bir düşünce kuruluşu olmak istiyorsanız bu size yetebilir. Ya da sadece sivil bir inisiyatif olarak kalmak istiyorsanız bu yine size yetebilir. Ama siyasal sorunların siyaset zemininde çözümüne dair bir iddianız varsa bu iddiayı hayata geçirecek cesareti ortaya koymak zorundasınız. Cesaretle belki cüret arasında küçük bir fark var. Ama cesaret yoksa zaten hiçbir şey yok demektir. Burada gayet tabii Türkiye siyasetinde önemli açılımların, önemli çıkışların en zor dönemlerde olduğunu, en kutuplaşmanın yükseldiği, aynı zamanda karamsarlığın, umutsuzluğun tavan yaptığı dönemlerde olduğunu ifade etmemize galiba gerek yok. Bunu hepimiz çok kolayca hatırlayabiliriz. Zaten ortamın rahat olduğu, dolayısıyla herkesin risk alabildiği, herkesin cesaret gösterebildiği dönemlerde zaten e, yani sizin cesaretinizin çok büyük bir cazibesi, çok büyük bir farklılığı olmayacaktır. Herkes sizin kadar en az cesaret gösteriyorsa orada bir e, görünür olma, e, fark edilme, dikkat çekme ihtimaliniz olmaz. Dolayısıyla süreci yönetemezsiniz, ön alamazsınız. Ancak gücünüz ölçüsünde sesinizi duyurabilirsiniz. Ama herkesin geri durduğu, herkesin çekindiği, herkesin kırk hesap yaptığı, herkesin kolayı aradığı, zoru göze alamadığı dönemde cesaret gösterirseniz ve bu cesaretiniz bir ahlaki sorumluluğa ve gerçekle buluşmaya açık bir bilgiye ulaşma, öğrenme çabasına dayanıyorsa mutlaka toplumsallaşacaktır, mutlaka siyasal sonuçlar doğuracaktır. Bunu araçlara endeksli tartışmak da aslında bence büyük bir kötülüktür. Yani cesaretinizin gereğinin mutlaka işte bir araç üzerinden, bir parti üzerinden, seçim üzerinden, sandık üzerinden ölçülmeye kalkılması da büyük bir haksızlıktır. Çünkü siz doğru bir ahlakla, sağlıklı bir bilgilenme süreciyle ve gerçek bir cesaretle yola çıktığınızda o mutlaka sizi doğru menzile götürür. Eğer koşullar da uygunsa, yani bilgi boyutuyla okumalarınız gerçekçiyse ve ahlaki tutarlılığa sahipseniz cesaretinizin sonucunda mutlaka yol alırsınız. Bunu hangi koşullarda nasıl alacağınız, bugün mü sonuç doğuracağı, yarın mı daha etkili olacağı elbette ki koşullarla şekillenecektir. Ama koşullar iyileşsin diye bekleyenler, koşullar düzelsin ondan sonra yola çıkalım diye düşünenler hayatları boyunca hiç yola çıkamazlar. Hep sadece beklerler. Yani istasyonda tren bekleyenden daha öte bir irade ortaya koyamazlar. Ama yürümeye karar verenler mutlaka yol alırlar, mutlaka yanlışlarla yüzleşirler, deneyerek öğrenirler ve gayet tabii gerçekten bir adanmışlık ahlakı içerisinde mi yaklaşıyorlar? Gerçekten bir cesaretle hareket edebilecek iradeye mi sahipler? Bunu ancak her sınavda, her yol ayrımında çok somut biçimde görebilirler. Elbette Türkiye siyasetinde cesur çıkışların önemli kazanımlar doğurduğu farklı dönemler var. İster Osmanlı'nın son dönemindeki gençlik hareketlerine bakın. Hiçbir imkan yokken, hiçbir aslında yani söz söylenebilir koşul yokken söz söylemenin bir yolunu bulanlar, yazanlar, çizenler, dergi çıkaranlar, toplananlar, buluşanlar, Osmanlı'nın sürüklendiği felakete çare olmak için belki hani deyim yerindeyse hadlerini bilmeden, boylarına bakmadan yola çıkanlar sonuç itibariyle bir imparatorluğun kaderini belirlediler. Yanlış yaptılar, ayrıştılar, koptular, çatıştılar ama sonuç itibariyle bir devre damga vurdular. Sadece Osmanlı'nın çöküş dönemine değil, belki Cumhuriyet'in temellerinin atıldığı dönemin de yol haritasını kurguladılar. Burada gayet tabii Cumhuriyet'in ilk yıllarındaki arayışları da, çabaları da, bunların çok partili hayatta ifade ettiği sonuçları da görmemiz lazım. Belki birinci mecliste muhalif gibi gözüken söz söyleyenlerin sonra kırk yıl belki bir seyrin damgasını vuracak, süreci etkileyecek yaklaşımı, profili ortaya koyduklarını da görmemiz gerekiyor. Dolayısıyla da siyaset mutlaka ahlakı, bilgiyi ve cesareti buluşturmak işidir. Onun için siyasetin A B C'si ahlak, bilgi ve cesaret olarak ifade edilebilir. Bir başka alternatif siyaset programında buluşabilmek dileğiyle.